Saat kaç oldu? Tung Tung Sahur uyandırmam lazım. İlkokula başlayacak bugün. Tung Tung Sahur uyan evladım uyan. Okula yetişmen gerek. Tung Tung Sahur hemen uyan evladım, hemen uyan. Okula yetişmen gerekiyor. Hadi oğlum uyan.
Anne 5 dakika daha ya ne olur. Okula hiç gitmek istemiyorum.
Sen ne saçmalıyorsun? Çabuk uyan dedim sana, çabuk. Okulun ilk günü. Bugün okula gitmek zorundasın. Kalk dedim sana.
Tamam tamam uyandım işte ya, of ya of. Sabahın köründe okula mı gidilir anne ya?
Gidilir evladım, gidilir. Sen daha çok uzun yıllar okula gideceksin. Daha ilkokula yeni başlıyorsun. Daha dur bakalım. Her neyse, çantanı toparla. Kahvaltı etmeye gel. Bekliyorum seni içeride.
Tamam ya tamam. Of of. Nereden çıktı şu okul ya? Ne güzel evde oturuyordum bütün gün. Her neyse şu sandıktan çantamı alayım. Tamamdır aldım çantamı. Şöyle en iyisi kahvaltı etmeye gideyim. Bakalım kahvaltıda neler var. Çok acıktım ya çok. Meyve ve süt mü? En sevdiğim. Hemen yemem lazım. Nam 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 nam. Oh. Anneciğim ben artık hazırım, okula gidebilirim.
Tamam evladım tamam, bekle senin için kapıyı açayım.
Hoş geldin evladım, hoş geldin. Benim oğlum bugün ilkokula mı başlayacakmış? Hazır mısın bakalım evladım?
Hazırım babacığım hazırım. Bir an önce okula gitmek için sabırsızlanıyorum. Arabayla gideceğiz değil mi babacığım?
Evet oğlum evet, arabayla gideceğiz. Okulda arkadaşlarınla iyi geçin, tamam mı? Ve asla derslerde yaramazlık yapma. Anlaştık mı evladım? Her neyse senin çantanı bagaja koyayım. Şöyle minibüsün bagajına ilerleyeyim. Çanta da çok ağırmış. Kollarım koptu resmen ya. Tamamdır delikanlı. Çantanı bagaja koydum, okula gidebiliriz.
Ay dikkat et hayatım, geç kalma sakın eve.
Tamamdır tamamdır hayatım, merak etme. Ufaklık kapıyı senin için açıyorum. Bin bakalım şu arabaya.
Tamamdır babacığım, hemen biniyorum. Yaşasın yaşasın, okula gidiyoruz.
Evet çocuklar, okulumuza hoş geldiniz. Sizler daha ilkokul bebeleri olduğunuz için size bugün ders anlatmayacağım. Bugün sizlerden kendinizi tanıtmanızı istiyorum çocuklar. Herkes kendini tanıtsın bakayım.
Merhaba öğretmenim, ben Fakir.
Merhaba öğretmenim, ben Sıla.
Merhaba öğretmenim, ben Bebek Sonic. Ben çok hızlı bir çocuğum. Bana hızlı çocuk derler.
Merhaba öğretmenim, ben zengin. Ben zengin bir aileden geliyorum. Benim dedem bu şehrin sahibi.
Oo çok iyiymiş ya. Benim adım Şeker öğretmenim. Şeker gibi biriyim.
Öğretmenim benim adım Keko. Benim mahallede çok fazla dostum var. Herhangi bir sıkıntınız olduğunda hiç çekinmeden beni arayın hocam. İşinizi çözeriz yani.
Öğretmenim benim adım da Mert.
Öğretmenim benim adım da Kerem.
Aferin çocuklar, aferin, güzel. Peki şuradaki arkadaş niye kendini tanıtmadı. Hey sen, orada biri mi var yoksa bana mı öyle geliyor?
Öğretmenim beni unuttunuz, beni unuttunuz, ben varım. Benim adım da Tung Tung Sahur.
Öğretmenim arkadaşın boyu o kadar kısa ki belli olmuyor resmen. Ha ha ha.
Öğretmenim benim boyumla dalga geçiyorlar ama. <laughs> Bir kere sen git önce kendi boyuna bak, anladın mı? Bir daha da benimle dalga geçme.
Ne o, gerçekleri söylemek çok mu zoruna gitti?
Kesin sesinizi kesin. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz size? Arkadaşınızın boyuyla dalga geçmeyin. Evladım siz daha ilkokul çocuğusunuz. Sakın bir daha birbirinize dalga geçtiğinizi görmeyeyim. Her neyse.
Tamam öğretmenim tamam, bir daha dalga geçmem. Hehehe.
Evet arkadaşlar, sonunda yaz tatili bitti ve ortaokula geçtik. Çok özlemişim sizleri ya.
Evet, yaz tatilinde ne yaptınız anlatın bakalım çocuklar.
Ben babamın ofisinde ona yardım ettim. Ben de vallahi babamın inşaatına yardım ettim çocuklar. Benim babam inşaat işçisi biliyorsunuz.
Vallahi çocuklar işte ben de ne yapayım, yatlara bindim, denize girdim, villamda takıldım. Beni biliyorsunuz, zenginim yani. O değil de geçen sene boyu kısa bir velet vardı. Adı neydi ya onun? Tung Tung Sahur'dan mı bahsediyorsun? He evet çocuklar o. Ha ha ha, acaba ona ne oldu ya? Hepimiz boya gittik, o kesin kısa kalmıştır.
Zengin, o da bizim arkadaşımız. Bir daha sakın onunla dalga geçme. Anladın mı beni? Yoksa karşında beni bulursun.
Allah Allah Kerem, anam mısın babam mısın, sana ne oluyor ya? Bak benim dedem bu şehrin sahibi, ayağını denk alsan iyi olur Kerem.
Hey hey hey, tamam tamam çocuklar, kavga etmeyin, bakın kim geldi.
Evet çocuklar, ne yaptınız bakalım? Çok özlemişim sizleri. Ne? Ana, ne olmuş sana tuk tuk sor. Boya gitmişsin resmen ya. Hepimizi geçmiş, baksanıza şuna.
Bu nasıl olur ya? Şuna baksanıza, yanında küçücük kaldık resmen. Biz şimdi bir daha Tung Tung Sahur'la dalga geçemeyecek miyiz?
Ula oğlum, ne olmuş la bu tung tung sahura böyle? Kocaman bir şey olmuş baksanıza. Evet çocuklar, ben de sizi gördüğüme çok memnun oldum. Sonunda ortaokula geçtik. Her neyse ders başlıyor çocuklar, ben gider.
Evet çocuklar, okulumuza yeniden hoş geldiniz. Yaz tatiliniz güzel geçmiştir umarım. Çünkü artık ortaokula geçtiğiniz için dersleriniz çok daha zor olacak. Evet Tung Tung Sahur, ne oldu senin boyuna böyle? Bu sen misin?
<laughs> Evet ya öğretmenim, yazın boya gittim biraz. Bol bol süt içtim öğretmenim.
Aferin evladım aferin. İşte örnek öğrenci. Sınıftaki herkesi geçmişsin maşallah. Hepiniz çok büyümüşsünüz çocuklar.
Sağ olun öğretmenim, siz de yaşlanmışsınız valla. <laughs>
Ne? Bir daha benimle sakın dalga geçtiğini görmeyeyim çocuk sakın. Her neyse o zaman ilk soruyu yazmaya başlıyorum çocuklar. Hemen şöyle yazayım. Alın bakayım çocuklar, bu işlemi yapamayanı döverim. Hepinizi tahtaya çıkaracağım ve bu işlemi çözeceksiniz, anlaşıldı mı?
He, bu nasıl bir işlem ya? İyi de biz bunu nasıl çözelim?
Fakir sen çok konuşuyorsun. Gel bakayım buraya, sen çözeceksin soruyu.
He, öğretmenim, tahtadaki soruyu ben çözmesem olur mu?
Fakir, eğer tahtaya kalkmazsan seni döverim. Bunu ister misin fakir?
He, tamam öğretmenim, hemen çıkıyorum tahtaya. Hemen çözüyorum soruyu öğretmenim. Kızmayın ne olur. Bunun cevabı
Hadi sene lan, çöz dedim sana.
He, tamam tamam, kızmayın öğretmenim, çözüyorum. <laughs> Bunun cevabı 0 öğretmenim. Doğru bildim mi öğretmenim?
Hayır tabii ki terbiyesiz çocuk. Salladığın o kadar belli ki. Bir dayağı hak ettin. Gel buraya.
He, ah kafam.
Bir daha asla soruyu salladığını duymayayım, anladın mı fakir? Şimdi geç yerine. Çocuklar sıradaki gelsin.
Of of, tamam öğretmenim ya, tamam.
Sıla'cığım gel bakayım evladım, sıra sende. Çöz bakalım tahtadaki soruyu.
Ne? Gerçekten mi öğretmenim? Hemen çözmeye geliyorum. Hemen çözüyorum soruyu öğretmenim.
Tamam evladım tamam, hiç acele etmene gerek yok. Sabaha kadar bekleriz seni.
Çok teşekkür ederim öğretmenim. <laughs> Öğretmenim ben bu soruyu çözemedim de. Çok üzgünüm hocam.
Güzel kızım üzülme sakın, üzülme. İnsanlık halidir, olabilir yani. Sakın ağlama güzel kızım, geçebilirsin yerine. Bir dahakine çözersin.
Ne? Yaşasın öğretmenim, yaşasın. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Hemen geçiyorum yerime. Ya böyle saçma bir şey mi olur? Ben soruyu çözemedim diye resmen beni dövdü. Ama Sıla soruyu çözemeyince hiçbir şey yapmadı ya. Bu nasıl adalet?
Fakir çok konuşma da oraya gelmeyeyim. Bir daha dayak yemek istemezsin değil mi fakir?
He? Tamam öğretmenim, tamam, çok özür dilerim. Hayda, nasıl beni duydu ya?
Her neyse tuk tuk sor, gel bakayım buraya evladım, sıra sende.
Öğretmenim Benim uykum var da ben çözmek istemiyorum ya. Sizin için sorun olur mu?
Evet tabii ki evladım, tabii ki. İstemiyorsan çözmeyebilirsin, sorun yok. Allah, şunun boyuna baksanıza. Ben bunu nasıl döveyim şimdi? En iyisi hiç bulaşmayayım bu tung tung sahura.
Ula bu tung tung sahur da çok fazla kendini bir şey sanmaya başladı. Geçen sene boyu bizden kısaydı.
He Keko, sen ne konuşuyorsun bakayım arkadan? Gel buraya, soruyu sen çözeceksin.
He, olamaz ya, olamaz, tamam öğretmenim, geliyorum geliyorum. Ula ben şimdi nasıl çözeceğim bu soruyu?
Evet Keko, ne bekliyorsun bakalım? Hadi çözsene soruyu.
He, tamamdır öğretmenim, hemen çözüyorum soruyu. Bu sorunun cevabı 9 öğretmenim, 9. Doğru bildim değil mi öğretmenim? Ne olur doğru bildiğimi söyleyin.
Ulan Keko, sen ne güzel bir dayağı hak ettin. <laughs> Gel buraya.
Canım çok acıdı öğretmenim.
Eğer soruları bilemezsen daha çok canın yanacak. Geç yerine geç. Gözüm görmesin seni. Terbiyesiz.
Şeker, sana söylemem gereken bazı şeyler var ama gerçekten çok utanıyorum. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum resmen.
Zenginciğim, ben de senden çok utanıyorum biliyor musun? Ama sen utanma, söyle. Dök içinden geçenleri bana zengin.
Ben senden çok hoşlanıyorum da Şeker. Sana hediye aldım, onu vermek istiyordum. Hediyem bu Şeker. Gerçekten çok pahalıya aldık bunu. Elmastan bir yüzük. Ayıptır söylemesi, 1 milyonu var.
Ne? Gerçekten çok teşekkür ederim zenginciğim. Çok sağ ol canım. Hiç beklemezdim böyle bir hediye. Ben de senden çok hoşlanıyorum zengin. Ama söylemeye çekiniyordum.
Ula oğlum, biz lise öğrencisiyiz ha. Bundan sonra hepiniz bize haraç vereceğiniz. Aferin, şöyle ver paraları. Aferin veletler, paraları verin bakalım. Çıkarın paraları. Sen de ver bakayım, sen de ver, sıra sende. Aferin, şimdi yıkılın karşımızdan, yıkılın. Bizi de kimseye şikayet etmeyin. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Olamaz, küçücük çocuklardan haraç mı kesilir he? Liseli olduğunuz diye kendinizi bir şey mi sanıyorsunuz? Ben şimdi gösteririm size. He? Ya Kerem sana ne oğlum ya? Bir de sana hesap mı vereceğiz? Sen baksana işine. Bizim işimize karışma bundan sonra. Aynen öyle oğlum, hem sana ne oluyor? Dayak mı istiyorsun bizden? He, söyle bakalım. Ne? Tamamdır çocuklar, siz kaşındınız. Al bu yumruğu. Ne? Ah kafam. Sen de al bakalım şu yumruğu. Aa, olamaz. Ula oğlum, sen ne yaptığını sanıyorsun? Alın işte çocuklar, beni tehdit ettiğiniz ve sonucuna katlandınız. Hak ettiğinizi böyle aldınız işte. Bir daha sakın görmeyeyim, anladınız mı beni? Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Ahmet beni yakalayamaz ki, Ahmet beni yakalayamaz ki. <laughs> Çok eğlenceli ya, çok eğlenceli. Kaç kaç kaç.
He, ne yapıyorsunuz burada çocuklar? Çıkın buradan. Manitamla burada yalnız kalmak istiyorum. Çabuk boşaltın bu sahayı. Sizi burada gözüm görmesin.
Ne? Olamaz, kaç kaç kaç.
Zengin aşkım, gerçekten çok etkilendim ya. Çok iyi yaptın.
He, demek çocukları zorbalarsın ha zengin. Gücün anca çocuklara mı yetiyor? Sıkıysa gel bana da vur. Çocukları kovmasını biliyorsun.
He, Kerem komiser sen de nereden çıktın? Defol git buradan, yoksa sana ne yapacağımı iyi bilirim.
Ne yapacaksın ha, ne yapacaksın? Gel buraya.
Oh, ne yaptığını sanıyorsun? Tamam tamam Kerem komiser, çok özür dilerim. Bir daha asla yapmayacağım. Ne olur beni affet.
Zengin ne oldu aşkım? Hani sen çok güçlüydün? <laughs>
Ya Şeker bir sus bir ya, bir sus. Görmüyor musun ne hale geldik zaten?
Evet çocuklar, artık liselisiniz. Bugünkü dersimizde parkur yapacaksınız. Önce lazer parkurunu bitireceksiniz. Ardından tuzak parkuruna geçeceksiniz. Oraya geçtikten sonra da lav parkurunu bitireceksiniz. Parkur bitimindeki yeşil çizgiye oluşana yüzü vereceğim. Anladınız mı beni? Lan Tung Tung Sahur, senin boyuna ne olmuş böyle evladım? Beni geçmişsin resmen, baksana şu boyuna.
<laughs> Sormayın öğretmenim, sormayın. Yazın Boya gittim. Boyum çok uzadı vallahi.
Evet evladım evet, boyun gerçekten çok uzamış maşallah maşallah, her neyse. Evet çocuklar, parkuru ilk kim yapmak ister söyleyin bakalım.
Ben yapmak istiyorum öğretmenim.
Zengin iddialıyım diyorsun demek, geç bakalım parkurun başına, sen başlıyorsun.
Tamamdır öğretmenim, hemen başlıyorum yapmaya. Şu lazerleri geçeyim. Şöyle dikkatlice geçeyim şu lazerleri. Çok az kaldı şu lazerlerin bitmesine. Heh, tamamdır. Geriye tuzaklar kaldı. Şu tuzakları halledeyim şöyle. Şu tuzağa da geçeyim. Tamamdır. Sırada lav blokları var. Çok dikkatli olmam lazım. Birine bile değersem yanarım muhtemelen. Geç şöyle, geç geç geç. Ve evet, yaşasın, ben kazandım. Yeşil bloğa ulaştım öğretmenim.
Aferin zengin, sana 100 veriyorum evladım, bu dersten geçtin, yerine geçebilirsin.
Öğretmenim sırada ben varım. Zenginden daha iyi yapacağım, göreceksiniz. Zengin çok yavaş geçti zaten parkuru.
Hadi ya, öyle mi olmuş? Benden daha hızlı yap da görelim bakalım. Hiçbir şey yapamayacaksın sen fakir.
Hey çocuklar, karşılıklı atışmayın bakayım. Fakir başla bakalım, nasıl yapacaksın? Göster marifetlerini.
Tamamdır öğretmenim, daha hızlı yapacağım, göreceksiniz. Aa, olamaz ya, olamaz. Canım çok acıdı. <laughs>
Ulan bir işi beceremedin beceriksiz fakir. Kaldın bu dersten, geç yerine.
<laughs> Çok komikti ya, çok komikti.
Her neyse, sıradaki sen başla bakalım.
Evet öğretmenim, sıra bende. Bu parkuru tamamlayacağım, göreceksiniz. Şu lazerleri atlatalım. Nasılım ama çocuklar? Jet hızında geçtim resmen.
Oo maşallah maşallah. Çok hızlı geçtin evladım. Resmen seni takip edemedim yani. Her neyse, devam et bakalım.
Tamamdır öğretmenim, tamamdır. Şimdi bu engelleri geçeceğim, göreceksiniz. Haydi bakalım. Aa!
<laughs> Bebek Sonic hakkın rahmetine kavuştu. Bebek Sonic'e 50 verdim. Her neyse, sıradaki gelsin.
Öğretmenim sıra bende, göreceksiniz geçeceğim. Şöyle yavaşça geçeyim. Aa.
Ulan Tung Tung Sahur, sen de koca kafan sayesinde geçemedin. <laughs> Her neyse, sıradaki geçsin bakalım.
Öğretmenim sıra bende. Şimdi hepsini geçeceğim, göreceksiniz. Şöyle lazerleri atlatalım. Ben polislik sayesinde bunların hepsini biliyorum. Önceden eğitimini aldım yani. Ah, bir tane kafana çarptım. Her neyse, dikkat etmem lazım. Ah, ben de geçemedim.
Ulan Kerem, bir de benim babam emniyet müdürü diyorsun. Geçemedin işte, sen de kaldın sınavdan. <laughs> Evet çocuklar, derecelendirmeler yapıyorum çocuklar. Zengin geçtin, fakir kaldın, Bebek Sonic kaldın, Kerem komiser kaldın ve Tung Tung Sahur yazın süt içip boyunu uzattığın için parkuru geçemesen de sen de geçtin.
Ne? Gerçekten mi diyorsunuz öğretmenim? Yaşasın yaşasın. Sınıfı geçtim.
Evet her neyse. Sizler de bu halde öğretmenin dersinden geçmek istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenin çocuklar. Hadi bakalım.